Oğlum başka bir kadınla görüşüyormuş. Gelinim bundan müşteki, evle, çocuklarla alakası, irtibatı kalmadı. Dedim ki o oğlun büyürken sen ona şunlar helal, bunlar haram dedin mi? Bu senin halan, bu teyzen, bu annen, bu ninen. Bunlarla baş başa oturabilirsin. Bunlar senin mahremin. Ama şunlar şunlar, bunlar namahrem. Evladım, baliğ olduktan sonra bu kadınlarla beraber olamazsın. Murahikken bunlarla beraber olamazsın. Bir kadının üzerine senin elin değmez. Bir kızın üzerine senin elin değmez evladım. Bir kadınla tokalaşamazsın evladım. Kul lil mu'minine yaguzzu min absarihim. Evladım, sokakta yürürken seni, beni yaratan Allah Azze ve Celle'nin emridir, talimatıdır. Başını kaldırıp gözlerinle bir kadına bakmayacaksın evladım. Müslüman kardeşim, oğluna sen bunları 8 yaşında, 10 yaşında öğrettin mi? Öğretmedin bunları. Okusun, İyi bir okula gitsin, kariyer sahibi olsun, sonra çalışan bir kadın alsın, sonra başka kadınlarla iş hayatında tokalaşsın, otursun, iş seyahatlerine gitsin, bütün bunları yapsın. Gözüyle bakıyor, gözüyle, gözü onların üzerinde. Şeytan sürekli tahrik ediyor. Haramı güzel gösteriyor. Helalden onu uzaklaştırıyor. Eve geliyor, şey söylüyor, hanım yorgun, helalinden uzaklaşıyor, evinden uzaklaşıyor. Sen de ona neler haram, onu öğretmedin, daldı haramın içine. Şimdi başka kadınlarla beraber oğlumun evi yıkıldı, dağıldı diyorsun, ayrıldılar. Acaba falanlar bizi nazar mı etti, filanlar bize sihir mi yaptı? Seni kardeşim, aileni kardeşim, şeytan çarptı. Sen, Kur'an-ı Hakim bir kaleydi. Peygamber Aleyhisselam'ın sünneti bir kaleydi. Sen oğlunu, sen kızını o kalenin içine almadın. Bunlar helal demedin, bunlar haram demedin. Kardeşlerim, arabanın yakıt deposuna eğer gazla çalışıyorsa benzin koyduğunuz zaman milyonluk araba bozulur da insan, onu yaratan Allah Azze ve Celle şunlar helal, bunlar haram. Ama sen çocuğuna helali haramı öğretmiyorsun, harama gidiyor, helal diye gidiyor. Sonra onun kalbi bozuluyor, ruhu bozuluyor, ailesi dağılıyor. Onun kalbine ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kur'an'ı, Zikrullah'ı aşılayacaktın. Onu aşılamadın. Sen hayatı önüne koydun. Çok kazanacaksın evladım dedin. En iyi arabaya bineceksin. En iyi mahallede, en lüks dairelerde oturacaksın evladım dedin. Hanımın maaşı şöyle olsun dedin. O da böyle çalışsın dedin. Ve sonra dağılan bir aile. Bu ailenin dağılmasının baş müsebbibi sensin. Ama hastalığın nedenini görmüyorsun. Teşhise yaklaşmıyorsun. Problemi hep başkalarında arıyorsun. Bu halde senin ailende kimse kalmayacak. Birbirine girmeyen, birbirine küsmeyen kimse kalmaz kardeşim. Sen bu halde o ailenin sorunlarını çözemezsin.
Dünyanın en büyük sorunlarından biri temiz ve sağlıklı suya erişimdir. Birleşmiş Milletler verilerine göre her gün yaklaşık 700 milyon insan temiz suya erişemiyor ve 2 milyar insan kullanılabilir sağlıklı sudan mahrum yaşıyor. Bir Afrikalı her gün temiz su için ortalama 6 kilometre yol yürüyor. Deniz Feneri olarak 2005'te Nijer'de başladığımız su kuyusu açılışlarımız Benin'den Bangladeş'e, Zimbabwe'den Etiyopya'ya, Haiti'den Endonezya'ya devam etti. Dünyanın 15 ülkesinde bugüne kadar 1800'den fazla su kuyusu açtık. Hayırsever milletimizin destekleriyle suya hasret yüz binlerce insanı suyla buluşturduk. Şimdi de ülkemiz için canlarını seve seve feda etmiş şehitlerimizin adlarını yaşatacak 1000 şehidimiz için 1000 su kuyusu projemize başlıyoruz. Açacağımız su kuyuları hem mazlumları suyla buluşturacak hem de şehitlerimizin adını ülkemizden binlerce kilometre ötede yaşatmaya devam edecek. 1000 su kuyumuz bayrak için, vatan için, din için şehit olan kahramanlarımızın isimlerini taşıyacak. Böylece suya kanan Afrikalı kardeşlerimizin su gibi aziz olun dualarında şehitlerimiz de olacak. Hangi Müslüman susamış bir Müslümana su verirse Allah da ona içerisinde güzel kokuları olan cennet içeceği içirir.